Güngör Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Din kötüye kullanılabilir mi?
Kullanılmış, yani tarih bununla dolu. Mesela en, Orta Çağ dediğimiz bin yıl süren bir süre Avrupa'da Engizisyon işkencesi altında insanlar inim inim inlemiş. Örneğin İtalyan bilim adamı Bruno, dünya güneşin etrafında dönüyor dedi diye, ki doğru, onu diri diri meydanda yakıyorlar. Yıllar sonra da o meydanda heykelini yapıyorlar. <laughs> Enteresan insanlar. E, Galilei aynı şekilde bilim adamı, teleskopla incelemeler yapıyor. O da hakikaten dünyanın güneşin uydusu olduğunu, onun etrafında döndüğünü falan, kendimiz etrafında da döndüğünü ileri sürüyor bilimsel olarak ve zorla sorguya çekiyorlar Engizisyon'da. Zorla dönmüyor dedirtiyorlar. Mecbur oluyor yani. Yoksa işkence yapacaklar, öldürecekler. Tırnaklarını falan söküyorlar yani. Öyle işkenceler. Din adına yapılıyor bu üstelik. Emeviler de Araplar da aynı şeyi yapmış. Mesela normal e, yönetim, yönetim kademesindeki insanların seçimi meşveretle, yani konuşarak, danışarak, seçim, özgür seçimle olması gerekirken baba oğuldan şey yapıyor. Babadan oğula geçen şekilde o şekle çeviriyor. Padişahlık şekline çeviriyor ve insanlara ne zulümler yapıyorlar. E, dinler mezheplere ayrılıyor. Yani mezhep yorum demek yani. Ve onlar birbirini öldürüyor. Avrupa'da da olmuş. Protestan, Katolikler birbirini öldürmüşler. Yani din adına çok e, zulüm yapılmış, çok işkenceler yapılmış, çok insan hayatını kaybetmiş. Bunu önlemek için dini dünya işlerinden ayırmak gerektiğini insanlar düşünmüş ve ondan sonra da laikliği bulmuşlar. İşte laiklik din ve dünya işlerini ayırıyor ve her türlü inanca karşı eşit uzaklıkta durabiliyor. O çok önemli bir şey.